Selam arkadaşlar, temel fonksiyonel anatomi kursumuzun ikinci dersine hepiniz hoş geldiniz. Ben öğrenci fizyoterapist Burak. Bu dersimizde sizlere üst ekstremite kemiklerinden bahsedeceğim. Üst ekstremite kemiklerine ilk olarak şöyle isimsel olarak biraz bakalım. Skapula kürek kemiği demek arkadaşlar. Kürek kemiğimiz neresi? Burada üst kol kemiğimizle eklem yapan, omuz hareketlerimize izin veren bir kemik arkadaşlar. Namı değer yüzen kemik. Klavikula köprücük kemiğimiz. Bu da yine skapulamızla eklem yapan, omuz kuşağına katılan bir kemik. Humerus üst kol kemiğimiz arkadaşlar. Üst ekstremitenin ana uzun kemiği. Bu da yine skapulayla eklem yaparak omuz hareketlerine izin veren bir kemik. Radius ve ulna, bunlar ön kol kemiklerimiz bizim. Radius ön kolumuza pronasyon ve supinasyon yaptıran kemik. Ulna ise arkadaşlar fleksiyon ve ekstansiyon yaptıran, birazdan bakacağız yapısına, bir kemiğimiz. Karpal, metakarpal ve falankslar arkadaşlar el bileği kompleksi. Karpal kemikler şurada gördüğümüz küçük kemikler. Metakarpaller yine el bileğimizden bu şekilde beş tane uzun kemik. Falankslar da yine uzun kemik oluyor. Uzun kemik ne demek? Eni boyundan daha küçük olacak. Yani boyu daha uzun olacak eninden arkadaşlar. Bu da parmak kemiği, kemiklerimiz. Skapulamıza baktığımızda kürek kemiği olduğunu söylemiştik. E, baktığımızda da gerçekten küreye benzer bir yapısı var. Şimdi burada bizim önemli yapılarımız var bu kemik üzerinde. Glenoid kavite olsun, akromion olsun, processus coracoideus olsun. E, fossaları var üç tane. Önünde ve arka yüzünde. Buralara kaslar yapışıyor. Bunlardan bahsedeceğiz. Üst ve alt açıları var. Sağ ve sol kenarı var. Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle şöyle teorik olarak Latince kürek anlamına geliyor. Şeklinden dolayı dedik. Omuz kuşağındaki birçok kasın yapışma yeri arkadaşlar. Bu nedenle omuz hareketleri açısından çok önemli. Omuzdaki yukarı ve aşağı rotasyon, abdüksiyon ve addüksiyon, elevasyon ve depresyon gibi hareketlere olanak sağlıyor arkadaşlar. Yukarı ve aşağı rotasyon nedir? Şu an ekranda gördüğünüz hareket yukarı ve aşağı rotasyonu omuzun. Addüksiyon ve abdüksiyonu zaten temel kavramlar dersinden biliyorsunuz. Lateral raise örneğini vermiştik. Elevasyon ve depresyon yine temel kavramlarda bunu gösterdim arkadaşlar. Elevasyon neydi? Yükselme. Depresyon neydi? Alçalma gibi hareketlere olanak sağlıyor bu skapulamız. Yani çok işlevli bir kemik. Çok fazla kas yapışıyor bu kemiğe. Omuz hareketlerine yardımcı oluyor. Skapulanın önemli kısımlarına bakacak olursak arkadaşlar, nereleri var skapulanın önemli yerleri? Bir kere glenoid kavite çok önemli. Neden? Çünkü burası arkadaşlar humerus kemiğinin birazdan göreceğiz. Üst kol kemiğimiz ile burası eklem yaparak omuz eklemini oluşturuyor. Glenoid ne demek? Glenoid yuva demek. Yunanca glene kelimesinden köken alıyor. Glene ne demek? Yuva. Yani glenoid. Glenoid kavite ne demek arkadaşlar? Temel kavramlar dersinden hatırlarsınız arkadaşlar. Kavitede boşluk. Yani glenoid kavite ne demek? Yuva boşluğu gibi bir anlama geliyor. Buraya dediğim gibi caput humeri, humerus'un caput humeri birazdan göreceğiz. Burada eklem yaparak omuzu oluşturuyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar bizim iki tane çıkıntımız var. Burası akromiyonumuz bizim. Akromiyona Çeşitli kaslar yapışacak. Burada processus coracoideus'u görüyoruz. Buraya da yine kaslar yapışıyor arkadaşlar. Kaslar kısmında bunları detaylı göreceğiz zaten. Çok fazla kullanmıyoruz bunu ama yine de skapulanın incisurası var. Incisura neydi? Yine temel kavramlar arasında çentik demekti. Bizim angulus ve margolarımız vardı. Margo neydi? Kenar. Angulus neydi? Açı. Biz arkadaşlar skapulanın superiorunu söylemek istediğimizde, yani skapulanın üstünü söylediğimizde angulus superior diyoruz. Yani skapulanın üst açısı. Alt kısmını söylemek istediğimizde skapulanın angulus inferior yani alt açısı diyoruz. Skapulanın bir de sağ ve sol kenarı var. Sağ ve sol demiyoruz da biz iç ve dış olarak diyoruz. İç ve dış olduğunu nasıl anlıyoruz? Buradaki glenoid kavite arkadaşlar ne tarafa bakıyorsa orası bizim lateralimiz oluyor. Yani glenoid kavite hep laterali gösteriyor. Diğer tarafta zaten medial oluyor. Şimdi bizim medialimiz neresi, lateralimiz neresi? Yani margo lateralis neresi, margo medialis neresi? Margo neydi? Kenar. Lateral kenarımız arkadaşlar glenoid kaviteyi takip ettiğimizde burası bizim lateral kenarımız yani margo lateralisimiz. Tam tersi de margo medialis yani medial kenarımız anlamına geliyor. Burada arkadaşlar akromiyonu takip ettiğimizde yine bu palpasyon yöntemidir. Palpasyon ne demek? Hissetmek, elle dokunarak hissetmek anlamına geliyor. Burada akromiyonu takip ettiğimizde arkadaşlar sırtımıza doğru posteriore doğru geldiğimizde burada spina scapula'yı görüyoruz. Şimdi bizim bir de arkadaşlar skapular fossalarımız var. Şimdi anterior yüzde baktığımızda, ön yüzde baktığımızda arkadaşlar burada bizim subscapular fossamız var. Buraya musculus subscapularis kasımız yapışacak. Burada da arkadaşlar posterior yüzümüzde scapulanın supraspinatus fossası var arkadaşlar. Burada da infraspinatus fossası var. Supraspinatus fossa ne demek? Spina scapula'nın superioru yani suprası ve fossası yani spina scapula'nın üstündeki çukur anlamına geliyor. Tam tersi diğeri neydi? Fossa infraspinatus'tu burası da. Ne demek? Spina scapula'nın inferiorundaki fossa yani inferiorundaki çukur anlamında kullanıyoruz arkadaşlar. Buraya hangi kas yapışıyordu? Infraspinatus kası buraya da yapışıyor arkadaşlar. Aynı şekilde teres major ve teres minor da yapışacak. Onları kaslar kısmında detaylı işleyeceğiz. Skapulanın bölümleri bu kadar arkadaşlar. Akromiyonu, processus coracoideus'u, glenoid kaviteyi, buradaki fossaları unutmazsanız arkadaşlar çok iyi olur. Bunları çünkü kullanacağız ileride. Bir de glenoid kavite ne tarafa bakıyorsa oranın lateral yüz olduğunu bilmeniz çok önemli. Bir de şunu ekleyeyim arkadaşlar. Skapulanın sağ ve sol skapula olduğunu nasıl anlayacağız? Yine glenoid kaviteye bakarak anlayacağız arkadaşlar. Posterior yüzden bakıyorsak glenoid kavitenin baktığı taraf eğer sağa gösteriyorsa bu bizim sağ skapulamız oluyor. Eğer glenoid kavite sol tarafı gösteriyorsa bu bizim sol tarafımız oluyor. Ama posterior yüzden bakarsak bunu yapabiliyoruz arkadaşlar. E, klavikulaya baktığımızda arkadaşlar köprücük kemiği demek. Neden köprücük? Çünkü omuz ile gövde arasında bir köprü görevi görüyor. Üst ekstremitenin gövdeye bağlanmasını sağlıyor ve omuz hareketlerine katkıda bulunuyor. Kayma hareketleri yaparak çok fazla çok büyük hareketler görmüyoruz biz bu kemikte. Kayma hareketleri gösteren bir kemik arkadaşlar bu. Bu şekilde omuz hareketlerine katkıda bulunuyor diyebiliyoruz. Klavikula kemiğimiz S şeklindedir arkadaşlar. Bu kemik arkadaşlar üst ekstremitenin en sık yaralanan kemiklerinden birisi. Trafik kazalarında, spor yaralanmalarında biz bu kemiğin yaralandığını çokça görebiliyoruz. Bu kemik yaralanırsa ne olur arkadaşlar? Kemiğin görevine bakarak bunu anlayabiliriz. Eğer bu kemik kırılırsa ne olacak? Üst ekstremiteye bağlayan bir kemik yapısı olmayacağından omuzumuz düşecek arkadaşlar. Klavikula kemiği birçok kasın yapışma yeri arkadaşlar. Mesela buraya hangi kaslar yapışıyor? Deltoid kası yapışıyor. Pektoral kası yapışıyor. Deltoid hangisi arkadaşlar? Omuz kasımız. Pektoral kasımız yapışıyor. Pectoralis major kasımız, yani göğüs kasımız. Buraya yapışıyor arkadaşlar. Sonra S K M kasımız var. Sternocleidomastoideus. İsminden de zaten yola çıkarak e, buraya yapıştığını anlayabiliriz. Yine kaslar kısmında bunları çokça detaylı göreceğiz zaten. Ben sadece size bir ön bilgi olsun diye bunları söylüyorum. Burada klavikulanın akromiyonu var demiştik. Akromiyon ile klavikulanın eklem yaptığı yeri biz ne diyeceğiz? Articulatio acromioclavicularis ismini vereceğiz. Bir de klavikulanın arkadaşlar sternum ile eklem yaptığı bir yeri var. Burası. Burası sternumumuz. Sternum ne demek? İman tahtası kemiğimiz. Buraya ne diyeceğiz o zaman? Articulatio sternoclavicularis ismini veriyoruz buraya. Çok yaratıcı isimler arkadaşlar. Eklemler genelde bu şekilde sınıflandırılıyor, isimlendiriliyor. Yine eklem kısmına geldiğimizde çok detaya inmeden bunlardan yine bahsedeceğiz. Biraz sporsal anlamda düşündüğümüzde bireylerin çatı genişliği hep tartışılır. Genetik olarak senin çatın geniş deriz. Genetik bir avantaj olarak. Arkadaşlar omuz çatısı büyük oranda bu klavikula kemiğimizin uzunluğuyla ön plana çıkıyor. Eğer klavikula kemiğimiz ne kadar uzunsa bireyin omuz çatısı o kadar geniş oluyor. Şimdi humerus kemiğine baktığımızda humerus kemiği üst kol kemiğimiz arkadaşlar. Üst ekstremitenin ana uzun kemiğidir. Uzun kemiklerin tanımı neydi? Boyu eninden daha büyük olacak. Omuz kompleksindeki birçok kas yine bu kemiğe yapışıyor. Örnek olarak deltoid kası. Burada göreceğiz, deltoid tuberosity olacak. Deltoid kasımız yapışacak arkadaşlar. Dirsek, el bileği, fleksör ve ekstansör kasları da yine bu kemiğe yapışıyor. El bileği fleksörleri ve ekstansörlerini arkadaşlar fleksiyon ve ekstansiyon hareketini yaptıran kaslar. Şimdi bunlar nereye yapışacak o zaman? Bunlar da arkadaşlar humerusumuzun distalindeki lateral ve medial epikondil diye isimlendirdiğimiz humerusun bölümlerine yapışacak. Proksimaldeki konveks yüze sahip kaput humeri, konveks yüz ne demek? Çıkıntı, yani şu şekilde bir bombe anlamına geliyor. Konveks. Konkav ne? Tam tersi yuva. Proksimaldeki konveks yüze sahip kaput humeri konkav bir yüze sahip olan glenoid kavite ile eklem yapıyor. Bu sayede articulatio glenohumeralis, yani omuz eklemimiz üç serbestlik derecesine sahip bir eklem oluyor arkadaşlar. Serbestlik derecesi burada ne demek? Serbestlik derecesi bir eklemdeki kaç tane hareket çift gerçekleşiyorsa bizim serbestlik derecemiz o kadar oluyor. Mesela sadece bir eklemde fleksiyon ve ekstansiyon gerçekleşiyorsa o eklemde serbestlik derecesini biz bir olarak söylüyoruz. Eğer iki tane hareket gerçekleşiyorsa, yani iki tane hareket çifti gerçekleşiyorsa mesela fleksiyon ve ekstansiyon olabilir. Bir de iç ve dış rotasyon yapıyordur. Biz buna serbestlik derecesini iki deriz arkadaşlar. Ama omuzumuz çok hareketlerin gerçekleştiği bir eklem olduğundan dolayı üç tane serbestlik derecesine sahip. Fleksiyon ve ekstansiyon yapıyor. Addüksiyon ve abdüksiyon yapıyor. İç ve dış rotasyon yapıyor. Yani altı tane hareket, iki üç tane hareket çiftine sahip olduğundan dolayı biz omuz eklemimiz üç tane serbestlik derecesine sahip bir eklem diyebiliyoruz arkadaşlar.
Humerus'umuzun önemli kısımlarına şöyle bir bakacak olursak arkadaşlar, anterior yüzde, yani anteriordan ön taraftan baktığımızda humerus bu şekilde görünüyor. Humerus'umuzun anteriordan bakacağımız önemli kısımları. Şurada ben tuberculum majus'u görüyorum. Tuberculum majus'a yine yapışan kaslar olacak. Göreceğiz bunları arkadaşlar. Burada da tuberculum minus, yani bunlar temel kavramlarda arkadaşlar bahsetmiştik. Majus büyük, minus küçük anlamına geliyor. Burada büyük tüberkülü görüyoruz. Burada küçük tüberkülü görüyoruz. Bir de bunların arasında bir sulcus, yani oluk var arkadaşlar. Sulcus intertubercularis, yani tüberküllerin arasındaki oluk anlamına geliyor. Buradan da bisepsin uzun baş tendonu geçiyor arkadaşlar. Anterior yüzün distal kısmına baktığımızda ise burada dikkatimizi çeken lateral ve medial epikondili burada görüyoruz. Bu da yine el bileği fleksör ve ekstensör kaslarının yapışma yerlerinden. Şimdi isterseniz burada buraya yapışan kasları palpe edelim sizle beraber. Şimdi arkadaşlar biz el bileği fleksör ve ekstensör kasları lateral ve medial epikondile yapışıyor dedik. Biz sizden arkadaşlar şu an dirseğinizin medial tarafındaki, yani iç tarafındaki büyük kemik çıkıntısına şu şekilde elinizi yerleştirmenizi istiyorum. Ve elinizden fleksiyon yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde fleksiyon yaptığınızda buradaki kasların kasılmasını hissedeceksiniz. Çünkü buradaki fleksör kasların yapışma yerleri origosu medial epikondilde arkadaşlar. Tam tersi ekstensör kaslarınki ise lateral epikondilde. Ekstansiyon hareketini yaptığımızda yine buradaki kasların origosunun kasıldığını hissedeceksiniz arkadaşlar. Humerus'a medial yüzden baktığımızda burada arkadaşlar caput humeri'yi görüyoruz. Yani humerus'un başı anlamına geliyor. Burada da arkadaşlar collum humeri'yi görüyoruz. Yani humerus'un boynu gibi düşünebiliriz temel kavramlardan. Yine medial taraftan yine buradan medial epikondili görüyoruz arkadaşlar. Lateral yüzden baktığımızda yine aynı şekilde e, collum humeri'yi görüyoruz. Bir de burada tuberculum majus'u görüyoruz arkadaşlar. Lateral yüzde dediğim gibi lateral epikondili var distal tarafta. Bir de burada arkadaşlar musculus deltoideus'un, yani omuz kasının yapışma yerini görüyoruz. Nerede? Burası. Deltoid tuberus dediğimiz buradaki pürüzlü alanı görüyoruz arkadaşlar şu an. Humerus'un önemli yerleri bu kadardı. Şimdi scapula'yı gördük, humerus'u gördük ve clavicula'yı gördük. Bunların biraz biyomekanisine bakalım. Biyomekanik olarak arkadaşlar omuz hareketleri scapulotorasik dediğimiz scapula ve toraks arasında gerçekleşen eklemde ve glenohumeral dediğimiz scapula ve humera, humerus arasındaki eklemde gerçekleşiyor arkadaşlar omuz hareketleri. Bunların arasında bir oran var. Eğer biz yüz seksen derece bir omuz abdüksiyonu yaparsak bu hareketin arkadaşlar üçte birlik kısmı scapulotorasik, yani scapula ve toraks arasındaki eklemde gerçekleşecek. Kalan üçte ikilik kısım ise glenohumeral dediğimiz humerus ile scapulanın yaptığı eklemde gerçekleşecek arkadaşlar. Bu tüm hareket boyunca aynı olmasa da genel olarak bu şekilde söyleyebiliriz. Burada da yine size söylediğim gibi klavikulanın ufak kayma hareketlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Burası bizim klavikulamız. Dediğim gibi çeşitli kasların yapışma yerleri klavikula.
Şimdi radius ve ulna kemiğine baktığımızda bu kemikler bizim dirseğimizdeki pronasyon ve supinasyon ve fleksör ve ekstensör hareketlerini yapmamıza olanak sağlayan kemikler arkadaşlar. Lateral tarafta radius'u görüyoruz biz. Medial tarafta ise arkadaşlar ulna'yı görüyoruz. Yani bizim baş parmağımızın tarafındaki kemik radius, tam tersi medial taraftaki kemik ise arkadaşlar ulna. Radius ve ulna ön kolun iki uzun kemiği diyoruz. Radius lateralde, ulna ise medialde yer alıyor. Radius distalde yani vücudun uzağında el bileği ile, proksimalde humerus ile eklem yapıyor arkadaşlar. Biz şu an distalde radius'u görüyoruz arkadaşlar. Radius karpal kemiklerle eklem yapıyor arkadaşlar. Ulna ise distalde radius ile eklem yapıyor. Buna da distal radioulnar eklem diyoruz. Fleksiyon ve ekstansiyon hareketlerini olanak sağlayan kemik ulna. Neden arkadaşlar? Burada bizim menteşe tip bir eklemimiz var. Menteşe tip bir eklemde ne olur arkadaşlar? Fleksiyon ve ekstansiyonu görebiliriz. Burada radius kemiğine baktığımızda radius kemiğimiz daha konkav bir yapıya sahip. Yani iç bükey bir yapıya sahip. O yüzden burada da pronasyon ve supinasyon hareketlerini göreceğiz. Burada arkadaşlar radius humerus'un kapitulumu ile eklem yapan yerde arkadaşlar. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi de biceps radius'a yapışıyor. Neden biceps radius'a yapışıyor? Çünkü arkadaşlar biceps'in rotator görevleri de var. Ön kolumuza pronasyon ve supinasyon yaptırdığımızda biceps'in de hareket ettiğini göreceğiz. Triceps ise olekranona yapışıyor. Çünkü ekstansiyon hareketini yaptırması için bu kemiğe yapışması gerekiyor arkadaşlar. Olekranonun superioruna yapışıyor. Bu kemiklerde sıkça gördüğümüz patolojilerden distal radius kırığını örnek verebiliriz arkadaşlar. Yine sporcularda biz distal radius kırığını çokça görüyoruz. Radius ve ulna'nın biyomekanisine baktığımızda burası bizim humerusumuz, burası bizim radiusumuz arkadaşlar. Dediğim gibi baş parmağımızın hizasındaki bizim radius kemiğimiz. Burada da bizim ulnamız var arkadaşlar. Radius'ta rotasyonel bir hareket görüyoruz. Ulna ise fleksiyon ve ekstansiyondan sorumlu olduğu için bizim burada bilmemiz gereken naçizane şey radiusun rotator kemik olduğu, ulna'nın ise fleksör ve ekstensör kemik olduğunu bilmemiz lazım. Yani bu kemikler bu saydığım hareketlere olanak sağlıyor arkadaşlar. Şimdi el kemiklerine baktığımızda biz bu kemikleri arkadaşlar üçe ayırıyoruz. Karpal kemikler şurada gördüğümüz. Burada bizim metakarpal kemiklerimiz var. beş tane uzun kemikten oluşuyor arkadaşlar. Bir de bizim falangslarımız, falankslarımız var. Falankslarımızda proksimal, medius ve distal olarak üçe ayırıyoruz demiştik. Tek istisna vardı. Burada baş parmağımızda sadece proksimal ve distal falanks vardı arkadaşlar. Şimdi karpal kemiklere baktığımızda el bileği bölgesindeki sekiz küçük kemikten oluşuyor arkadaşlar. Proksimal yani vücudumuzla yakın sırada dört tane kemik var arkadaşlar. Os scaphoideum yani skafoid kemik. Burada skafoid kemik arkadaşlar. Şurada görebiliriz. Skafoid kemik radius ile arkadaşlar distal radius ile eklem yapıyor. Burada da lunatum'u görüyoruz. Lunatum ise arkadaşlar ulna tarafında görüyoruz arkadaşlar. Lunatumun üst kısmında triquetrum ve pisiforme'yi görüyoruz. El supin pozisyondayken altta arkadaşlar triquetrum var. Üstte ise triquetrum'un üstünde ise pisiform kemiği görüyoruz. Bunu arkadaşlar palpe ederek şu şekilde palpasyon yaptığımızda Elimize gelen kemik çıkıntısı pisiformis. Metakarpal kemiklere baktığımızda arkadaşlar beş tane uzun kemikten oluşuyor diyoruz. Bunu nasıl sayıyoruz? Nasıl sınıflandırıyoruz arkadaşlar? Şimdi biz normalde sayı saydığımızda bir, iki, üç, dört diye sayarız. Normalde en sonda beşincisi olarak baş parmağımızı alırız. Ama arkadaşlar anatomide bu şekilde saymıyoruz. Saymaya birinci yani baş parmağımızdan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş diye sayıyoruz arkadaşlar. Yani biz burada birinci metakarpal dediğimizde arkadaşlar buradaki baş parmağının metakarpalini kastettiğimizi anlamamız gerek. O zaman beşinci metakarpal neresi? beşinci metakarpal de buradaki kemiğimiz arkadaşlar. Dördüncü metakarpal ve üçüncü metakarpal, ikinci ve birinci metakarpal. Bu aynı sistem falankslarda da var. Falanks ne arkadaşlar? Baş parmakta iki tane falanks var. Proksimal ve distal. Diğer parmaklarda ise üç tane falanks bulunuyor. Proksimal, orta yani medius ve distal falanks. Bunların da sınıflandırması şu şekilde arkadaşlar. Birinci distal falanks dediğimde ben buradaki kemiği kastediyorum. Yani baş parmağımızdaki distal falanks kastediyorum arkadaşlar. Üçüncü proksimal falanks dersem ise orta parmağımızdaki yakındaki yani vücudumuza yakın olan falanksı kastediyorum arkadaşlar. Proksimal falanks yani. Şimdi arkadaşlar ek olarak üst ekstremitenin temel görevi elin optimal pozisyona ulaşmasını sağlayarak işlevliğini, işlevselliğini arttırmaktır. Bu ne demek arkadaşlar? Biraz düşünürsek, fark edersek mesela biz günlük hayatta ne yapıyoruz? Araba kullanıyoruz. Ondan sonra yazı yazıyoruz. Sürekli elimizi kullanıyoruz. İnce motor becerilerde, kaba motor becerilerde sürekli elimizi bir şekilde aktif tutuyoruz. Bu mobiliteyi, bu hareketliliği sağlamak içinse arkadaşlar üst ekstremitemiz yani omuzumuzdan, dirseğimizden hareketler meydana getirerek elimizi optimal pozisyona sokuyoruz. Elimizi bu kadar ince işlerde kullanmamız evrimsel süreçte bazı beynimizin premotor korteksinde adaptasyonlara neden olmuş. Bu model bizim organlarımızın beynin motor korteksinde kapladığı alanları temsil etmekte. Burada elimize baktığımızda arkadaşlar çok büyük bir alanı kapsadığını görüyoruz. Şimdi hazır kemik konularını işliyoruz arkadaşlar. Wolff Kanunu'na biraz değinmiş olalım burada. Wolff Kanunu nedir arkadaşlar? Kemiklerin üzerlerine uygulanan mekanik yük ve strese uyum sağlayarak şekil ve yoğunluğunu değiştirdiğini belirtiyor arkadaşlar Wolff Kanunu. Yani arkadaşlar biz eğer kemiklerin üzerine binen yükü arttırdığımızda kemiklerimiz daha güçlü bir hale geliyor. Buna adaptasyon sağlıyor. Yoğunluğu artıyor ve yapısı kuvvet doğrultusunda düzenleniyor arkadaşlar. Yani adaptasyon geçiriyor. Eğer tam tersi biz kemiğin üzerindeki yükü azaltırsak hareketsizlik olarak görüyoruz bunu. Kemik yoğunluğu azalıyor arkadaşlar ve osteoporoz yani kemik erimesi riskinde biz arttığını görüyoruz. Kemikler stresin yoğunluğuna ve yönüne uyum sağlayarak optimal dayanıklılık için yeniden şekilleniyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar buna bir adaptasyon sağlıyor. Bunu arkadaşlar örnek olarak mesela uzay yolculuğu. Yakın zamanda mesela bizim astronotumuz Alper Gezeravcı bir uzay yolculuğu yaptı ve dünyaya tekrardan döndüğünde onun yürüyemediğini, yürümekte zorluk çektiğini gördük. Bu iki nedeni var arkadaşlar. Birincisi kemikteki yoğunluğun azalması. İkinci nedeni ise kasların atrofiye gitmesi. Çünkü hareketsizlik durumunda biz atrofiyi ve kemik yoğunluğunun azalmasını sıkça görüyoruz. Mesela arkadaşlar koşu sporcularında da ekstradan kemiklerin dayanıklı olduğunu görürüz ve sürekli tekrarlayan bir stres söz konusu.
Mikro kırıklar meydana gelerek kemiklerimiz daha dayanıklı hale gelebiliyor. Yatak hastalarına baktığımızda onlarda da hareketsizlik görüyoruz. Biz bu hastalarda arkadaşlar hem atrofi görüyoruz hem kemik yoğunluğunun azaldığını görüyoruz. Şimdi kemik sağlığı ve egzersiz olarak düşündüğümüzde koşu, zıplama ve ağırlık kaldırma gibi egzersizler kemik yoğunluğunu arttırmaya ve osteoporoz riskini azaltmaya yardımcı oluyor arkadaşlar. Kemiklerin dayanıklılığını arttırmak sporcuların sakatlama riskini azaltır diyoruz. Yine arkadaşlar beslenmede kemik sağlığı açısından çok önemli. Eğer biz beslenmemizde yeteri kadar mineral almazsak kemik yoğunluğunun azalmasıyla karşı karşıya kalabiliriz arkadaşlar. Çünkü bazı mineraller kalsiyum, magnezyum gibi kemiklerimize depolanıyor arkadaşlar. Aşırı yüke dikkat ediyoruz arkadaşlar. Tekrarlayan darbeler ve yanlış teknikte yapılan ağır egzersizler özellikle el ve üst ekstremite kemiklerinde stres kırıklarına neden olabiliyor arkadaşlar. Bu videomuzda kullandığımız kaynakları buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Günün sözü, vücudun nasıl çalıştığını öğrenmeden ona meydan okuyamazsın diyoruz. Öğrenmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.